Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Destan analiz videoma hoş geldiniz. Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Dizinin yeni bölümünde Alpaguhan hainlere bir adım daha yaklaşmış olacak. Meijin babası Çin İmparatorluğu'na Alpagunhan'ın almış olduğu savaş kararını iletecek. Ulu Ece Akkız'ın sahte annesi olan Alaca Hatun sayesinde Çolpan Hatun ve Balemir'in yaşadığını öğrenecektir. Bu bilgi üzerinden Akkız'ı ve Batuga'yı tehdit edecek. Ulu Ece Çolpan ve Balemir'in yaşadığını öğrenmesi için elinden geleni yapacak. Ulu Ece yaptıklarından ders çıkarmayıp türlü türlü hainlikler peşine düşecektir. Ulu Ece ve Alaca Hatun birlik olup bütün suçu Manço'nun üzerine atacaktır. Ama Meijin elinde olan aldakçı sayesinde bu işin peşini bırakmayacak. Meijin Dağ Obası'nın katledilmesinin suçunu Çin'in yapmadığını kanıtlamak için elinden geleni yapacaktır. Meijin aldakçıyı tehdit ederek Dağ Obası'nın yok etme emrini Ulu Ece'den aldığını söylemesini sağlayacaktır. Ama Ulu Ece her zamanki gibi bu olaydan da kurtulacaktır. Ulu Ece aldakçının yaşadığını bir şekilde öğrenip onu öldürtecektir. Diyelim ve analiz videomuzu burada bitirelim. Sizce Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Destan dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.